Aa, arkadaşlar Mustafa Yiğit'in arabası kendi kendine gidiyor. Kendi kendine hareket ediyor araba. Çok ilginç değil mi? İçinde kimse yok. Mustafa Yiğit yok. Kendi kendine gidiyor araba. Ah, geri geri geldi. Ayaklarımı çiğneyecekti benim.
Neden
Evet, ayaklarımı çiğneyecekti benim. Ha, bak şimdi de.
Nereye dönüyor?
Evet anneciğim, ileri kendi kendine gidiyor bu.
Ondan oraya dönüyor.
Evet, bakalım yine gidecek mi kendi kendine? Evet, Mustafa Yiğit'in arabası kendi kendine gidiyor. Ah, yeşilliklerin içine gidiyor, otun çöpün içine gidiyor. Keşke şöyle dışarılara gitse.
Evet,
Evet, evet gitti. Şimdi de tüplere çarptı, duvara çarptı. Bu araba neden kendi kendine gidiyor böyle? Kim yapıyor acaba bunu? İçinde Mustafa Yiğit de yok. Aa, Mustafa Yiğit sürüyormuş ya. Mustafa Yiğit, sen uzaktan kumandayla mı sürüyorsun arabayı? Uzaktan kumandayla mı sürüyorsun arabayı? Hah, dönder arabayı. Hadi içine otur. Arabanın içine otur. Arabanın içine otur. Arabanın içine otur. Oradan uzaktan kumandayla kendin sür. Hadi anneciğim.
Burada arabada oturma.
Otur anneciğim. Biraz geri alman lazım. Orada çarpıyorsun bak. Duvara çarpıyorsun. Üstüne geliyor, üstüne geliyor. Ezi- Araba ezecekti seni Mustafa. Ay, şimdi de beni ezecekti beni.
Evet,
Evet anneciğim, şimdi de beni ezecekti.
Bunlar dönmüyor.
Evet, dönmüyor mu tekerleri anneciğim?
Dönme kendini.
Bunun ne kadar büyük tekerleri var böyle Mustafa Yiğit. Ne kadar büyük tekerleri varmış onun.
Anne baba dönsene
Döner. O dönmüyor mu anneciğim?
Dönmüyor, dönmüyor.
Dönüyor. Bak şuna basarsan dönecek. Bak döndü. Şimdi buna bas. Bak döndü, gördün mü? Tekerleri dönüyor ondan. Çok hızlı gidiyor anneciğim, gördün mü? Aa, çok hızlı gitti, gördün mü?
Öyle çıktı. Ya şimdi diyecek. Ya da
Evet anneciğim ya, yine yaprakların içine gitti. Bak sen bunun içine otur. Arabanın içine otur, oradan sür kendi kendine. Bak şimdi buraya basarsan gidecek. Şimdi buraya basarsan tekerleri dönecek. Döndü. Buraya da basarsan geri geri gidecek. Hadi anneciğim sür.